Hello, Hakkı Furkan, how are you?
I am fine, thank you.
Furkan, what are you doing now? Are you studying English?
Yes, I am.
And you are solving English tests?
Yes, I am.
Okay, very nice. Okay, you can just start and we can see what you are doing now.
bir, iki ve üçüncü sorularda boş bırakılan yere uygun gelen kelime ya da ifadeyi işaretleyiniz. How old are you demiş. Bu da nine. Fine diyemez. Thanks diyemez. Nine diyebilir. Fine iyiyim demek. Thanks teşekkür ederim demek.
How old are you diyerek ne demiş o?
Kaç yaşındasın demiş.
Hmm, birisi bize kaç yaşındasın diye sorduğunda biz ona iyiyim diyebilir miyiz?
Hayır.
Teşekkür ederim diyebilir miyiz?
Hayır.
Ne deriz ona? Yaşımızı söyleriz.
Nine.
Nine yani dokuz yaşındayım. Evet.
No. Nokta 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 I am Levent. Biri ona ismini sormuş. O da I am Levent demiş.
Yani birisine ismimizi söylememiz için birisi bize ne sormalı?
What is How are you olmaz.
How are you demek nasılsın demek. Nasılsın? Ben Levent.
Hayır olmaz.
How many bags are there? Kaç tane çantalar var orada?
Çantalar vardı. I am Levent olmaz.
Olmaz. What is your name?
My.
Senin adın nedir?
I am Levent.
My name is Levent ya da I am Levent.
Then
Benim adım Levent'tir. Evet.
how nokta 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 pencils are there? Five pencils. Beş pencils varmış. How many diyecek. Çünkü
Soru sorması lazım. How many? Kaç tane? How many? Kaç tane kurşun kalemler vardır orada diye sorarsa beş tane diye cevap alması için orada how many olması lazım.
pencil
Evet.
Verilen görsele göre boş bırakılan yere uygun gelen sütunu işaretleyiniz. There are two boards değil, boards şey tahta, doors kapılar ama bunlar masa tables olacak.
Tahta demekti. Doors, kapılar demekti. There are two tables. Bir tane olsaydı there is one table.
Table,
Ama birden fazla olduğu için there are two tables.
there are two tables.
İki tane masalar vardır. Evet, çok güzel. Sonraki soruya geçelim.
beş ve altıncı sorularda verilen görsele ifade eden sütunu işaretleyiniz. Bunları yapacağım.
Hı hı.
Bu arkadaşımız boyuyor. Write yazmaktı. Yani boyamayla ilgisi yok. Read okumak. Bu okumuyor. Paint boyamak.
Evet. Görselde Görselde ne yapıyor? Boyama işlemi yapıyor. Yazma ve okuma değil. Daha sakin anlatalım.
Burada arkadaşımız yazıyor.
Hı hı.
Arkadaşımız yürümüyor, koşmuyor.
Walk yürümek değil, koşmak değil, write yani yazmak.
Yani yazmak. Verilen görsele göre boşluğa hangi seçenekteki harf getirilmelidir?
Görselde ne var?
Televizyon var.
Yani television. Televizyon neyle başlıyor? T harfiyle başlıyor.
T yani bu. Televizyon. Yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır? beş ile ikiyi toplayınca yedi yapıyor. five plus two equals seven.
Evet. five plus two equals seven.
Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Yanlış, yanlışı bulacağız. iki, two demek. Bu doğru. Artı koyalım. altı, six demek. Bu da doğru. dört, five demek değil. four demek.
Hı hı.
Yani eksi bu.
Hı hı.
Bunu işaretliyorum. Son soru. Verilen ifadeyi anlatan görsel aşağıdakilerden hangisidir? Stand up, ayağa kalk diyor. Burada oturuyor. Bu değil. Burada kapıyı açıyor. Bu da değil. Burada ayağa kalkıyor. Bizim cevabımız bu.
Evet. Furkan, teşekkür ediyoruz. Hızlı bir şekilde soruları çözdün.
Thank you. Goodbye everybody.